Ben Temuçin. Daha çok Cengiz Han olarak bilinirim. bin yüz altmış iki yılında Moğol steplerinde dünyaya geldim. Babam Yesügey, annem Höelin. dokuz yaşındayken babam beni Börte ile evlendirmek üzere yanına alarak Onkrat kabilesine götürdü. Dönüş yolunda babamın zehirlenip ölümüyle hayatım tamamen değişti. Tüm mal varlığımızı kaybettik. Tutsak edildim, zorluklar çektim ancak sonunda kaçmayı başardım. Askeri deham ve stratejik zekam sayesinde Birleşik Moğol ve bazı Türk boylarıyla güçlü bir ordu oluşturmayı başardım. Savaş taktikleri ve ordu organizasyonundaki ustalığım geniş bir coğrafyada etkileyici zaferlere yol açtı. Çin'den Orta Asya'ya, İran'dan Avrupa'ya kadar imparatorluğumu genişleterek tarihe adımı yazdırdım. bin iki yüz yirmi yedi yılında yaşamım sona erdi ve imparatorluğum oğullarım Cuci, Çağatay, Ögeday ve Tuluy arasında bölündü.